Merhaba, Ankara'da Microsoft Bilişim Zirvesi'ndeyiz. Konuğumuz Microsoft Türkiye Genel Müdürü Tamer Özmen. Tamer Özmen'le Microsoft'un Türkiye'deki yirmi yılını, gelecek hedeflerini ve Türkiye'nin bilişim sektöründe geldiği noktayı konuşacağız. Hoş geldiniz yayınımıza. İsterseniz genel bir değerlendirmeyle başlayalım. Microsoft'un Türkiye'deki yirminci yılı ve üst üste de en başarılı operasyon seçilmiş bir organizasyon. Bunun sırrı ne? Neler yapıyor Microsoft Türkiye'de?
Zeynep Hanım, çok teşekkür ederim. Bugün Microsoft Türkiye'de yaklaşık olarak beş buçuk milyar dolarlık bir ekosistemi teşkil ediyor. Bu Türkiye'deki bilişim pazarının yaklaşık olarak yüzde kırk yedi kırk sekizine tekabül eden bir rakam. on bir bine aşkın iş ortağıyla beraber çalışıyoruz. Bu iş ortaklarımızda yüz elli bin tane bilişim teknoloji sistemi çalışanı var. Ve bunda dediğim gibi işte yaklaşık olarak beş buçuk milyar dolarlık bir ekosistemden bahsediyoruz. Microsoft bugün Türkiye'de gördüğünüz her şirkette, en büyük bankalardan tutun da KOBİ'lere, son tüketicilerde bütün bu altyapı, platform, uygulama dediğimiz konularda şirketlerin teknoloji altyapılarını sağlayan bir şirket.
Microsoft'un çok özel projeleri de var. Girişimcilere ciddi bir destek veriyor. Biraz da bundan bahsedelim.
Tabii Açık Akademi bizim için çok sevdiğimiz önemli bir kurumsal sosyal sorumluluk projesi. Tamamıyla ücretsiz olarak elinizde bir klavyeniz, bir bilgisayarınız varsa gelip girip e, uygulama yazmayı öğrendiğiniz, e, bu telefonlardan indirdiğiniz uygulamalardan bahsediyorum. Hava durumu olabilir, oyun olabilir, şu olabilir, bu olabilir. Ve burada da çok büyük başarılar gördük. Son bir sene içinde yüz otuz bin tane e, öğrencimiz oldu. Bu anlamda Türkiye'nin en büyük üniversitesi aslında şu anda. iki bin beş yüz tane mezunu verdik. E, son altı ay içinde sekiz yüz tane uygulama yazıldı. Bunlar Microsoft mağazasında ve diğer mağazalarda hayata geçmeye başladılar. Yani amaç bir şekilde nasıl olur da bu dünyadaki teknoloji pazarından Türkiye daha fazla pay alabilir. Burada tabii bulut da çok önemli bir konu. Bulut biliyorsunuz ciddi anlamda teknolojiye ulaşmayı ucuzlaştıran, rahatlaştıran bir ortam. Verilerinizin bir kısmının kendi yerinizde olduğu, bir kısmının bulutta olduğu, istediğiniz zaman istediğiniz yerden bilgiye ulaşabildiğiniz bir ortam. Burada KOBİ'ler bulutu kullanarak çok ciddi bir sıçrama yapmaya başladılar. Çünkü eskisi gibi çok fazla yatırım yapmaları gerekmiyor. Ve amacımız bir şekilde gerek büyük şirketler, gerek e, KOBİ'ler, gerek kamu e, nasıl olur da bu değişen dünyada teknolojiyi daha iyi kullandırıp e, buradan daha büyük bir verimi ülkemize getirebiliriz. Bunun için uğraşmak.
Peki Microsoft Bilişim Zirvesi'nin sloganı geleceği birlikte şekillendirelim. Peki Microsoft Türkiye'nin bilişim ve teknoloji geleceğini nasıl şekillendirecek, nasıl şaşırtacaksınız bizi?
Şimdi şöyle, biliyorsunuz Türkiye dünyanın on yedinci büyük ekonomisi.
Microsoft'a baktığımız zaman Microsoft içinde Türkiye yirmi beşinci durumda. Türkiye'de çok iyi gelişen bir teknoloji yatırımı var ama kendimizi Brezilya ile Rusya ile karşılaştırdığımız zaman hala onların bizden altı kat, yedi kat daha fazla teknolojiye yatırım yaptığını görüyoruz. Üç ana bacağı var bizim bu ulusal plan diyoruz buna, geleceği birlikte geliştirelim. Birincisi, nasıl olur da şirketlerimizin dünya pazarlarından daha fazla pay almalarını sağlayabiliriz. Bunun için işte bir Anadolu'da başlattığımız çok önemli bir Anadolu projemiz var. Burada yedi yüz tane şirketi seçip kendimize bu şirketleri nasıl daha fazla karlılıklarını artırır, dünya pazarlarına açılabilir. Onun için çok detaylı bir çalışma yapıyoruz. İkinci konumuz, nasıl olur da eğitimde bir farklılık yaratabiliriz? Burada bu Açık Akademi projesiyle bu eğitimde farklılığı yapmaya çalışıyoruz. Üçüncüsü, genel teknoloji konusunda siber güvenlik gibi konularda nasıl olur da e, ülkemizin e, dünyada önemli bir yere gelmesini sağlayabiliriz ki. Böylece teknolojiyi kullanarak Türkiye'nin bu dünya devleri arasında bir an önce girmesini istiyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Ankara'da Microsoft Bilişim Zirvesi devam ediyor. Microsoft Türkiye Genel Müdürü Tamer Özmen'le Microsoft'un Türkiye'deki yirmi yılını, hedeflerini ve Türkiye'nin bilişim sektöründe geldiği noktayı konuştuk.